Merhaba arkadaşlar, zor bir soru. Güzel bir çözüm yapacağız. Öncelikle A artı B'nin küp açılımına bakıyorum. A küp artı 3A kare B artı 3AB kare artı B küp formatında yazıldığını biliyorum. Aslında fx fonksiyonunu şu formatta yazmış. 2x artı 1'in parantez küpü artı x formatında düşünmüş. Bunun açılımını yaptığım zaman 8x küp artı 12x kare artı 6x artı 1 geldiğini görüyorum. Ve ben buna x eklersem bu neye eşit oluyor? Fx fonksiyonuna eşit oluyor. Bunu kullanacağım. Ardından buradaki eşitlik için alfa olsun diyorum. F ters k eşittir fk eşittir alfa ise buradan f ters k eşittir alfadır ve fk eşittir alfadır. İki durum oluştu. Bildiğiniz gibi fx eşittir y formatında düşündüğüm zaman bir fonksiyonun tersini almak aslında değer ve tanım kümelerinin yerlerine değişmek anlamına geliyordu. Dolayısıyla f ters y eşittir x formatında düşündüm. Bunu bu mantıkta düzenlediğim zaman şuradaki ifadeyi o zaman tekrardan tersini alırsam f alfa eşittir k, diğer eşitlik fk eşittir alfa olunacaktır. Buradaki ifadeyi ne yapıyorum? Yukarıda yerine yazıyorum. Yani dolayısıyla buradan 8 alfa küp artı 12 alfa kare artı 7 tane alfa artı 1 eşittir k. Diğer ifadeyi yazıyorum. 8k küp artı 12k kare artı 7k artı 1 eşittir alfa. Bu iki ifadeyi topladım. Buradan 8 alfa küp artı 12 alfa kare artı 6 alfa artı 1 artı dedik. Buradan 8k küp artı 12k kare artı 6k artı 1. Yukarıdaki küp açılımlarını elde etmiş oldum. Taraf tarafa topladığım için buradaki toplam değeri kaç olacak? 0 olacak. Çünkü buradaki alfa ve 7 alfayı sadeleştirdim. 6 alfa. Buradaki k ile 7k'yı sadeleştirdim. 6k kalmıştı. Dolayısıyla burada elde ettiğim 0 olacaktır. Burası o zaman 2 alfa artı 1'in parantez küpü artı burası ise 2k artı 1'in parantez küpü eşittir 0 olacaktır. Ayrı ayrı bunları 0'a eşitleyerek yapabilirim. Alfa eşittir eksi 1 bölü 2 gelir. K değeri buradan eksi 1 bölü 2 gelir. Dolayısıyla bu ifadenin sağlanması için K değerinin yerine eksi 1 bölü 2 yazılması gerekir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar.